Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tom Animator'ın yayınladığı Seeing All Red Entity üç yüz üç versus. Nightmare Dark'ı izliyoruz. Bu videolar size çok geç gelecek ama yapacak bir şey yok. Hemen izleyelim efendim. Evet. Bir önceki bölüm Nightmare bayağı zorlanmıştı. Harika bir, harikaydı abi ya, gerçekten. Aa, kan içindesin, bu harika bir görüntü. Aa, süper. Aa, ne oldu? Biri geliyor sanki. Galiba. Emin emin değilim. Aa, merhaba. Sen nereden çıktın böyle? Çok ilginç. Ee, bununla daha önce savaşmamış mıydık? Hiç hatırlamıyorum. Ama Nightmare şu an bayağı zayıf. Evet, evet. Bayağı zayıf. Oo! Evet, bayağı e, zayıf. E, Entity'den çok haberim yok ama. Aa, aa, aa. Hero Tribe. <laughs> Aa. Evet, aynen hepsi öyle. Evet Entity, haklısın. Hepsine uyuyor bu tanım. Hiç umurunda bile değil, baksana şerefsiz gülümsemeye devam ediyor. Oo.
Yo, I'm seeing all red. Got my vision blurry from the anger in my head.
E, İyi, iş- parlıyorsun falan ama sence yeterli olacak mı? Bu pislik gülümsüyor. Bütün yaralarını iyileştirdi o şerefsiz, değil mi? Allah seni kahretsin. Bayağı güzel. Şarkıyı çok şey yapmıyorum ama gayet güzel savaşıyorlar. Nightmare'in kaybettiğini görmek çok güzel olur ama tabii ki böyle bir şey olmayacak. Muhtemelen öyle tahmin ediyorum. Ama Entity de gülümsüyor. Nasıl gülümseyebilirsin? Oo. Silahın kırıldı. Evet. Ha. Ha. Hmm. Oo!
Vision blurry from the anger in my head.
Aman Allah'ım.
I'll never be second best.
Ha.
They gon' learn today what it feels to regret.
İkisi de güçlü. İkisinin de gözleri kırmızı. Ben bilmiyorum ya. Oo. Gayet güzel. Oo. Au, au, au. Can yakar, can yakar. Çok can yakar hem de. Tabii onlar için bir şey fark ettiğini zannetmiyorum. Oo, ya da ki. Süper. Süper abi. Aman Allah'ım, çok korkutucu gözüküyor. Aa, yere serildi. elli bölüm sonra yere serildi. Ha, ha. Evet. Ha. Ha. Hmm. Evet. Ha. Hmm. Sebebi bilinmiyor herhalde, emin değil. Ha. Hmm. Ne? Ne? Anlamadım. Allah Allah, çok ilginç, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tom Animator'ın yayınladığı Seeing All Red Entity üç yüz üç versus. Nightmare Dark'a tepki verdik. Gayet güzel bir video olmuş. Ben hiç hatırlamıyorum Entity ve Herobrine'ın Nightmare için çalıştığını ya da ihanete uğradıklarını falan. O kadar çok bölüm oldu ki ve o kadar çok aralıklarla izledim ki normaldir o yüzden. E, gayet güzel bir video olmuş arkadaşlar. Çok daha söyleyecek bir şey yok. Çünkü bir nevi yeni olsa da aynı şey. Tek fark Nightmare sonunda biraz kaybediyor. Birazcık. Sonradan kazanacağından yüzde yüz eminim hani. Belki ömrünün sonuna kadar kazanacak. Hiç kim bilir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.